Oh vallahi ne iyi ettiniz de gel gel la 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 la. Çek <laughs> İbrahim çaya mı da dokuysun, hiç kızman hiç kızman dokuysun, önemli değil, sileriz.
İbrahim o benim oğlum, sen niye pis ediyorsun lan? Allah aşkına zahmet etme, ben bir daha çay vereyim.
Zaten bir çay koy ben bak, çay döküldü.
Ruhumuzdan kötü şart olsun yine bu.
Halı da Kaşmir halıydı. Misafir geliyor diye serdiydik şart olsun.
<laughs> Ya uşak ya. Acaba hiç kızma. Biz neler döktük değil mi? Böyle böyle böyle.
Hırsazmış gibi ceketin üstünden inmeye aşağı. Şişe kalası feşer bu belli.
Şey dört şekerli olana mı takıldı? Şey için soruyor ya, Kaşmir'i şeker önemli değil.
Altı şeker atıyor benim oğlan da, altı şekerli içiyor, tatlı olmayınca içime bu kadar.
Çıkartırdı.
Çıkar çıkar inşallah çıkar.
İçecek suyuna ben ovuçlarım onu. Kızman kızman. İnatçı bir çay lekesi mi? Ağzına bile tükürün. Oğlayon oğlayon çık baya. Ama ben bu işi çözerim. Oksijen. De hidroklorik asit. Son dokunuş. <laughs> Alo. Harikalı yıkamam ustam. Ufak çaplı bir patlama yaşadık da onun için sesim böyle titreye. Ee, inatçı bir çay lekesi var. Baş edemedik. Onu çıkartabilir misiniz? Tamam tamam bekleyin. Bekleyin ustam. Son sistem halı yıkama dediler size bak. Çıkarabilirseniz gelin alın. Çıkarın ben odaki. Artı olsun evi koyu boşuna patlattık. Harika yıkamışlar.